Merhaba arkadaşlar, Oyun Vitrini'nden herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İngilizce bilenler için you wonder what you read doing for her. Neyse işte. Videoyu durdurup okursunuz arkadaşım. Ne uğraşacağım? Abi. Lav koymayın ya. Lag yapıyor abicim. FPS de düşüyor zaten. Şu an 22 FPS ya, o ne ya? Vallahi billahi 14 15 FPS ölü şu an. Hop. Evet. Arkadaşlar, hayran maplarınız varsa gönderebilirsiniz. Oynamaktan zevk içeriz. Video çekerken bile bir dakika bile sürse sonuçta sizin emeğiniz olan bir map olduğu için biz onu her daim oynarız ve parkur bitti. Hemen ikinci parkur seri bir şekilde. Hop ve çok kolay bir parkur gibi gözüküyor. Tekte geçme için çabalıyorum ve tek. <laughs> Çok kolaydı. Parkur 3. Evet. Bekletti biraz ve MGM evet. Acele edersek yetişiriz. Evet, yetiştim. Bu da onun kardeşi gibi bir şey. Hatta yanında hemen direkt öbür map var gibi gözüküyor. Hemen geçelim onu da. O da kolay bir şeye benziyor. Evet ve kapak. Yok ya. Kolaymış diyecektim. Yazık oldu ya. Tekrar aynı şeyler yapamayız. Tabii ki de bir saniye. Tamam. Skype'tan biri bir şey yazdı. Dediğim gibi diyecektim. Nerede kalmıştım en son? Hayran maplarından mı bahsediyordum acaba? Her neyse. Onları gönder. Aa, yanlış yaptım. Onları gönderirseniz oynarız tabii ki de. Şu an Ali yanımda yok. Ali ile ilgili şu an herhalde dershanede büyük ihtimal. Ali ile birlikte Survival Skyblock serilerimiz tabii ki de olacak. O yokken kısa videolar çekmek istiyorum. O varken daha eğlenceli bir video. Tek videolar tabii ki de güzel olmuyor. Tabii işini bilen kanallar hariç. Oyun vitrini olarak videolar dolu ama paylaşma az. Upload edene kadar yani bayağı zaman geçiyor. Gece bilgisayarı açık bırakma falan kapanıyor ara sıra ve ikinci parkuru da bitirdik. İşte kapanıyor. Ondan sonra yapmak biraz zor oluyor. Ve parkur 11'e geçiyoruz. Son olarak bu.
Kolaya benziyor ve yok, kolay değilmiş. Abicim buraya geçsem zaten ileri nasıl geçeceğim? Yorumlarınızı her daim bekliyoruz. İstek oyun varsa söyleyebilirsiniz. Ama yoğunluklu olarak Minecraft çekeceğiz. Sonra multiplayer GTA San Andreas olabilir. Burayı nasıl geçeceğiz? Güzel soru. Ya bu ne ya? Video bunun yüzünden uzayacak mı şimdi ya? Anladık, lag test. Allah alert. Server IP'sini aşağıda atacağım. Yani isterseniz girebilirsiniz. Hatta beraber bile oyun atabiliriz diyecektim de neden benim skin yok? Oyunda bir hata olması lazım. Çünkü skinim vardı benim. Orada lag olduğu çok belli oldu. Yok. Son 3 deneyişim. Yoksa video bayağı uzayacak. Hemen yükleyip sizin izlemenizi istiyorum. Bu seri olarak alacağım ben bunu. Parkur serisi olarak. Hani her bir server'ın parkurlarını bitirir gibi. Mesela server'ın ismi her neyse onun ismi parkur serileri bölüm 1, şu server bölüm 1 gibi. Ya da direkt bölüm 1. Uğraşmaya gerek yok o kadar. Ve son deneyişim. Lag tabi beni geri getirsem. Son yok, olmaz. En azından şu üçlüye kadar geçelim. Şimdi son deneyiş. Şöyle yok, tamam. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Takip etmeyi unutmayın. Videoları istek videonuz varsa söylemeyi unutmayın. Herkesle görüşmek üzere. Bay bay.